Selamlar. Bugün de Antalya'nın tam tersi istikametinde bulunan Muğla'nın Fethiye ilçesindeki Ölüdeniz'e geldik. Burası Ölüdeniz'in girişi. Buradan giderseniz Ölüdeniz'e, ters istikamete giderseniz de tekne turlarının olduğu bölüme gidersiniz. Ölüdeniz'e arabayla gelmek isterseniz küçük arabalar 70, minibüsler 210'du. Bizim çok trafik olduğu için aşağı inmeden yürüyerek buraya geldik. Girişte bagilere bindik. Bagilerde kişi başı yetişkin 40, öğrenci de 20 lira. Araçsız girişlerde bir ücret ödemiyorsunuz. Biz Ölüdeniz'in en son noktasında bulunan Kumburnu'nu merak ettiğimiz için oraya kadar buggy ile geldik. Tam bu bölge sosyal medyada bayağı ünlenmiş olan bölge. En uç noktası. Bakalım dedik gerçekten o videolardaki gibi bir yer mi? Şimdi buggy'den indik, bir yer bulacağız. Burası normal işletmeye ait bir plaj. Genel olarak öyle, halk içinde çok küçük küçük yerler, boşluklar bırakılmış. İsteyen oralarda, isteyen de buraya gelebilir. İçerideki fiyatlardan bahsedeyim. Böyle bir köşk isterseniz 2000 lira ücreti var. İçeride harcama sözü yok. Sadece bunun ücreti. Önünde bir tane de şezlong var ya da iki tane. Şezlong ve şemsiyeler isterseniz de iki şezlong bir şemsiye 400 TL. Şimdi biraz da deniz tarafına bakalım. Burası Ölüdeniz bölgesi. Hani hiç dalga olmayan, işte sığ olan bölüm ve sol altta gördüğünüz haritadaki yerdeyiz şu an. Biz buraya yaklaşık olarak 10 sene önce gelmiştik. Belki daha da uzun olabilir. O zaman ne bir işletme ne de bir şezlong vardı. Eski hali mi güzel, yenisi mi inanın biz de anlamadık ama çok fazla işletme olmuş. Yani kıyının tam, yani suyun bitiş noktasında başlıyor şezlonglar. Başta da belirtmiştim ya, biz tam en uç noktadayız. Kumburnu bölümündeyiz. Ve burada işte sadece bir yol geçiyorsunuz Ölüdeniz tarafı ya da normal deniz tarafı. Burası normal deniz tarafı. Burada da çok dalga yok ama ben bu tarafı inanın daha çok sevdim. Çünkü daha böyle serin bir suyu vardı. Diğer tarafı da hemen size şöyle hızlıca göstereyim. O taraftan pek hoşlanmadık. Aslında kumu falan çok iyi, güzel ama biraz gelgit olmadığı için hem suyu sıcak geldi bize. Bir de çok kalabalık olunca, gelgit de olmayınca yani göl gibi de denebilir, öyle bir durum vardı. Çocuklar için inanılmaz uygun çünkü dalga yok, derinleşmiyor, iplere kadar boy olabiliyor. O yüzden güzeldi. Şimdi o tarafa doğru geçiyoruz. İşletmelerin de fiyatları aslında çok yüksek değil. Normal çarşıda böyle gittiğiniz ismi duyulmuş bir kafeyle fiyatları aynı. Pizzalar 200-300 liradan başlıyor. İçecekler 60-70 liradan başlıyor. İşte soft içeceklerden bahsediyorum. Suyu böyle çok güzel gözüküyor. Çocuklar için de inanılmaz uygun. İpleri görüyorsunuzdur ileride. Oraya kadar da boy. Ölüdeniz'i tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla Fethiye ve çevresinde gezilecek yerler için sayfamı ziyaret etmeyi unutmayın.